Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Martu.
Chest var mı burada?
Hunger Games oynuyoruz. Büyük ihtimal var. Bakayım. Var var.
Sen, abi
Yerin dibinde var diye gördüm ben.
beni gördün mü? Bak. Ateşin çaprazına bak.
Ha, gördüm.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Allah, yanıyorum yanıyorum. Skype'tan Emir arkadaşımız mesaj atıyor.
Hiç hiçbir item bulamadık. Ve yardır.
Ben yanıyorum. Ben arkamdaki saraya doğru gittim.
Ben de onun yanında bir yerlere. Taş kılıç. Hem de iki tane.
Oh zırh, hem de iki tane.
Hmm. Videoya başladın mı?
Başlayalı yıllar oldu.
Taş kılıcı, taş kılıcın biri gitti. Lag.
Gel ben sana zırh veririm. Bende balta var.
Bende de taş kılıç. Dur lan, dur, dur, dur lan. Öbür adam ben alacağım. O iron setmiş adam. Kes la kes kes. Gel lan buraya. Adam, adam kaçıyor.
Allah, arkanda adam var. Arkandan geliyor. Gerizekalı.
Gelsin. Gel lan buraya. Optifine. Sen git chestlere bak. Ben bunu alırım. Sıkıştı. Sıkıştı yarlanmış.
Öldürdüm. Gel sana zırh.
Ne çıktı?
Gel sana zırh vereceğim ha.
Arkamdan.
Al.
Ee,
Bu kadar yani.
çok fakirsin keşke. <laughs>
Fakir diyorum da benden geçiniyor.
Çubuk. Aa, adamlar var lan kapı. Lan.
Hadouken. Hadouken, onu ben aldım. Şuradaki chest'i almadık lan.
Tamam sen al. Uf, adam arabayı güzel yapmış.
Daha tahta kılıç.
Ben de tahta kılıç vardı vereyim. İsteseydim verirdim.
Niye söylemedin?
<laughs> Unuttum. <gasps> Allah çök çök çök.
Bana da ver lan biraz.
Kapta geldi. Sana niye ne vereyim? Demirim var mı? Oy.
Yok.
İnsan bana salar lan chest. Gel gel tribünlere çıkar.
Biz ne, ben ne yapıyorum sence? Abi bu blok ne biçim?
Tribünlere çıkıyor.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Gel lan buraya. Sana bir tane uyuyayım da aklım başına gel. Bir baktım.
Oğlum bu chestler alınmış lan.
Bir baktım adam ismi. Aman tanrım dedim. Gel la geriye dön.
Şu toprağın dediği tavuğu dönerek yiyince zehirlenmiyoruz olayı var ya.
Ha.
Yalan. Daha demin öyle yaptım, zehirlendim.
Gel lan, nereye gidiyorsun?
Turlu yok şeyi.
İyi, ben farklı yere gittim.
Çünkü olta buldum.
Ben farklı yere gittim.
Aha diamond. Demir.
Ver bana demiri.
Sen yoksun ki.
Ben tribünlerin arkasındayım oğlum.
Ben tribünlerden dolaşıyorum işte.
Koptum.
Olsaydım verirdim. Verirdim.
Oo, diamond buldum.
Bende de var.
Bende de var.
Öldüm.
Iron set.
Aa, öldüm. Öldüm.
Ben ha?
Öldüm.
Niye?
Adam geldi kesti.
Hay mal ya, of.
Bunu diyeceğini biliyordum.
Şimdi
Benim diamond'ım da yoktu. Şey ama demirim var. Ölmedim.
benim de demirim var. Üç tane.
Üç tane mi? Yalan atma.
Yemin ederim. Adam kestim ya.
Ver birini. Aa, adam.
Öldün mü?
Adam.
Öldün mü?
Öleceğim ama.
Kaç kaç. Geliyorum oraya. Dön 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 dön. Kendim boostlamak istiyorum. Ih. Oltayı at merdivenin üzerine.
Ölüyorum.
Lan! Oha! Biri bana ok attı. Abi biri bana ok attı.
Neredesin ya? Ortaya doğru gel.
Bilmiyorum oğlum. Aa, deathmatch.
Ha, yirmi beş dakika.
Of.
Ortaya doğru gel.
Geliyorum da abi kendi kendimi boostladım az önce.
Ortada mısın?
Geliyorum. Aha bak koca binanın tepesindeyim. Beni gördün mü? Abi, abi tribünlerden aşağı düştüm. Şu camlar var ya, tribünlerin üzerindeki camlar.
Evet.
Oradan düştüm. <laughs> Ölmedim.
Öldün mü?
Yok yok.
Ortaya gel. Ben tam ortadayım.
Bak bak. Gördüm ki seni ben. Bak buradayım.
Oha. Iron Set. Peşimde adam vardı, gitmiş.
Döveriz. Gel ortaya çabuk. Nerede lan orta?
Beyler, aha ortada adam var.
İki tane adam.
Dur lan yemek yiyeyim.
Oha.
Bana ok ver, ok ver, ok. Yayın var, ok ver.
Benim de var.
Ok ver ya, ok.
Benim de okum var, yayım var.
Arkadan geldi, okluyor beni arkadan, arkadan, arkadan. Senin amına koyayım.
Oha, diamond kılıçlı mı lan o? La bir seni vurdum lan.
Aa! Ya amına koyayım senin.
Oha!
Piç. İbne.
Oğlum niye önüme geçiyorsun ya?
Önüne mi geçiyor? Ben sağa çıkmaya çalışıyorum, sen bana vuruyorsun. Küfür edince de suçlu ben oluyorum ya.
个 Spotify Premium 音乐无所不在，所有装置，可以串流任何喜爱的音乐，音质超棒，而且零广告，还能下载歌曲离线收听。
Aa, kazandım lan.
Şaka şaka alamıyorum.
无论搭飞机、坐火车 或在 家中客厅，好 音乐随 手可得。
Spotify'nin reklamı geldi lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
按一下广告横幅了解详情。
İyi günler. İyi oyunlar.